Ahlak Felsefesi ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Platon ve Sokrates. En az sevdiğim filozoflar. Ha, kendilerini cidden hiç sevmem. Neden kendilerini sevmem oradan başlamak istiyorum. Çünkü ahlak felsefeleriyle de alakalı. Bu şahıslar özellikle presokrat devirdeki doğa incelemeleri ve bilimsel gelişmeleri, sofistlerle başlayan insan incelemeleri, Gorgias'ın yaptığı o güzel epistemolojik analizlerini çöpe atıp, bütün bu dünya üzerinde düşünen, nesnel fikir yürüten, gayet bilimsel diyebileceğimiz kriterlere yakın bir şekilde kalan insanlara karşı, ilahiyatçıların, teologların ve pek çok aşkın dünyaya, ilahi şeylere inanan insanların kullanacağı fikirleri geliştirdiler. Bu fikirlerden ilki şu: her şey öte dünyadaki bir şeye nispetle olur. Her şey öte dünyadaki bir şey sayesinde olur. Her şey o aşkın şeyden pay alır. Yani ideyadan veya tümel bilgiden. Bunun sıkıntılı yanı ne? İdeyayı tanrı olarak düşünün. İyilikler, güzellikler tanrıya nispetli olur. Oradaki iyi aslında iyidir. Başka iyi yoktur. Mesela idea hırsızlık yapmak kötü diyorsa hırsızlık yapmak kötüdür. Aç insanların hırsızlık yapması konuya dahil değildir. İdea insan öldürmek kötü diyorsa insan öldürmek kötüdür. Ama savaşta veya kendini korumak için öldürmek, yani insan hayatını o çok renkli, relativist, pek çok farklı halde olabilecek halini çöpe atıp sabit, donuk ve öte dünyaya, tanrıya, ideyaya dayanan bir ahlak anlayışı, hatta bir dünya anlayışı geliştirecekler. Gezegenlerin oluşumunu, hareketi, değişimi, farklılaşmayı, insanları, hepsini o büyük, aşkın, üstün şeyin buradaki gölgeleri ve yansımaları olarak görecekler. Biz aslında mükemmel bir ideyanın yansımasıymışız. Bizim davranışlarımız da böyleymiş. Her şey o bu dünyada olmayan madde dışı şeyin kötü birer gölgesiymiş. Bu fikirler hem ahlaklarını temellendirecek hem de bu dünyayı değersizleştirecek. Daha sonra Platinoslar, yeni Eflatuncular, Hristiyanlar, hatta bazı işari, tasavvufi Müslümanlar bu dünyada yaşamayı, zevkleri, huzuru, keyfi çöpe atıp öte dünyalara, o aşkın, ruhani, mistik yerlere gitmeye çalışacaklar. Riyazete kapılacaklar, meditasyon yapacaklar, yemeden içmeden kesilecekler. Özetle Platonculuk ve Sokrates her şeyden önce felsefede bu dünyayı incelemeyi bırakıp aşkın öte, yani var olmayan dünyalar hakkında düşünmeye başlamak. Ben onların söylediğinin tam tersini yoracağım. Gölgelerle uğraşmaya başlamak anlamına geliyor benim için. Bu dünyayı karaladıkları için Nietzsche'de, Schopenhauer'da, Bertrand Russell'da Platon'la Sokrat'a çok böyle gömer. Hatta Sokrat öncesi, Sokrat sonrası diye bir kitap var, şurada vardı. Sorry.
Evet. Burada konu daha detaylı anlatılıyor. Yani Sokrates'te Platon neden insan gelişmesi için kötü bir aşama olduğuna çok iyi değiniyorlar. Ama ben bu konuları geçip asıl konumuza gelelim. Neden Sokrates'i sevmediğimi anlattım. Bu dünyayı kötülüyorlar. Öte aşkın dünyalardan bahsediyorlar. İnsanlara öteki dünyaların, o ahiretlerin, ruhani hayatların vaadinde bulunup aşkını vaat edip bu dünyada <laughs> şikayet etmelerini ve kendi istedikleri gibi yaşamalarını engelliyorlar. Ya, Platon'un Devlet kitabı tam anlamıyla bir distopik örnektir ve kafasındaki devlet, nasıl söyleyeyim, bir Nazi devletinden çok farksız değildir. Söylevler, propagandalar ona göre yaratılır. Herkes kendi işçi sınıfına göre veya herkes kendi olduğu klasa göre çalışır. Kimsenin devletin planlaması dışında bir işte çalışması uygun gözükmez. Ancak eğer devletin ihtiyacı varsa senin çocuğun farklı bir işe geçebilir. Bu tip katı, dogmatik ve zorba dünya anlayışları var. O yüzden sevmem ama buraya kadarı kendi paradigmaları, zihinleri, dünyayı anlama tarzları. Bunlar tam olarak ahlaklarıyla alakalı mı şimdi ona değinelim. Öncelikle Sokrates'te Platon'da her şeyin aşkın mükemmel bir ideden dolayı iyi veya kötü, doğru veya yanlış, var veya yok olduğunu savunuyor. Bu yüzden biz kalkıp bir şeye iyi dediğimizde o ideye göre iyi diyoruz veya o ideye göre kötü diyoruz Platon'un ahlakında. Bu yüzden Platon şunu söyler. O idenin bilgisine sahip olan, yani aşkın dünyada gerçek, iyi, kötü, ya doğru, yanlış ahlak bilgisine sahip olan kişi, yani gerçekten bilen kişi ahlaki davran- davranır. Bilgi ahlaklılığın, cehalet ahlaksızlığın nedenidir. Doğruyu bilen kişi doğruyu yapar, yanlışı bilen kişi yanlışı yapar. Yani Platon'a göre bir kişi hırsızlığın kötü olduğunu gerçekten biliyorsa hırsızlık yapmaz. Yani topluma hiç bakmamış <laughs> veya herhangi bir roman mahallesine uğramamış bir yorum Platon'un yaptıkları. Irkçılık yaptım, özür dilerim. Ama komikti bence. <laughs> Platon bu bağlamda bilgiyle ve cehaletle bütün ahlakı kurar. Birisi bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu gerçek anlamda bilirse kötülük yapmaz. Temel eleştiriler basittir. Peki ya bilerek yaparsa? Basitçe şu cevabı verir. Gerçekten öğrenmemiştir. Ne diyeceksin Platon'a? Bir şey diyemezsin. Adam uzatır uzatır devam eder. İşte şunu bilirse çok iyi davranır. Bunu bilirse çok iyi davranır. Ama pratikte bu görüşler pek tutmasa da Platon'un ahlak anlayışı temelde şundan ibaret. Bilgi ahlaklılığı doğurur. Cehalet ahlaksızlığı ve kötülüğü doğurur. Hatta onun önermesini uzatalım. Sokrates, Atina'daki cumhuriyet yönetimi ahlaksız olduğu için öldürülmüştür.
Hatta bu bağlamda demokrasiyle alakalı, yani insanların henüz neyin iyi neyin kötü olduğunu bilmediği için onları iyinin bilgisine, yani idenin bilgisine sahip olanlar yönetmelidir. Yani filozoflar veya düşünürler veya Hristiyanlar da din adamları. Artık olay farklı yerlere evrilecek yavaş yavaş. Bu bağlamda insanların kendi kendisini yönetmesi, kendi kararlarını vermesi ve yanlış yapması hoş karşılanmaz. Zeki olanlar başkalarının yerine düşünmeli, başkalarının yönüne yerine karar vermeli ve böylece her şey güzel olmalıdır çünkü bilgiye sahip olan kötü bir şey yapamaz. Platon'un devleti hiçbir yerde denenmedi ve hiçbir <laughs> şekilde başarılı olmadı. Bir kez kendisi sanırım bugünkü Sicilya yakınlarında bir arkadaşıyla beraber bu devleti kurmaya çalıştı. Arkadaşı yerel yöneticilerdendi ve onu destekledi. Başa geçince tiran oldu <laughs> arkadaşı. Sirakuza değildi sanırım, yanlış hatırlamayayım şehri ama Megale Grekya'daydı. Yani İtalya'nın güneyinde bir yerdi. Platon böyle garip bir adam olarak bütün olayını bilgi üzerine ama aşkının, o idenin bilgisi üzerine kurguladı. Bu tanrısal bilgi edinmek için de çabalama, akılsal düşünme vesaireydi. Onu elde edip sonunda doğruyu yapacağımızı düşündü. Yani Sokrates'in öldürülmesinin yanlış olduğu bilgisine sahip olan kimse Sokrates'i öldürmez diye düşündü. Ama bunun nasıl suistimal edilebileceğini söylemiştim. Mesela birisi çıkıp şunu dese, ben aşkın kutsal kitabın bilgisine sahip olduğum için sizi yönetmek ve hakikati size anlatmak zorundayım. Bu bilgiye siz sahip olmadığınız için benim kanunlarıma uymalısınız. İşte Papa'nın doğumu burada başlıyor. Papa kutsal kitabın bilgisine sahip olduğu için ona sahip olmayanları yönetmesi gerektiğine inanıyor. Ve onun din ve dünya işlerini kontrol etmesi gerektiğine inanıyor. Aristokratlar halk sınıfının bu güce sahip olmadığı için onların yönetilmesi gerektiğine inanıyor. Filozoflar normal halkın cahil öğrenemeyecek <laughs> durumda olduğuna inandığı için özellikle işte Marx veya farklı gruplar bu tip düşüncelerle Poeteria'yı kışkırtmaya çalışıyor. Yani o aydınlanmanın getirdiği Kant'ın veyahut Voltaire'in sürekli sürekli söylediği insanın kendisinin kendi hayatını çizebileceği, insanın kendi aklıyla kendisini düşünebileceği fikrine karşı Platonlar ve bu aşkıncı metafizikçiler çok ciddi bir karşıtlık yaratıyor. Çünkü tehlikeyi görmüyor olabilirsiniz ama size şöyle söyleyeyim. Platon hakikatin kendisine sahip olduğuna inanıyor. Papa hakikatin kendisine sahip olduğuna inanıyor. Marx veya sosyalizm hakikatin kendisine sahip olduğuna inanıyor. Yani bunlar doğruyu bildiklerine inandıkları için doğruyu dayatmaktan çekinmiyorlar. Platon devletinde insanlara yalan söylemeyi doğru karşılıyor. Çünkü onları kandırmak daha ahlaki geliyor. Veyahut Marx Proletarya diktatörlüğünü kurarken belirli kan dökülmeleri veya belirli grupların aşağılanmasını yanlış görmüyor. Papa dine inanmayanların öldürülmesini de hoş görmüyor. Çünkü hepsi hakikate ve gerçeğe sahip olduğuna inanıyor. Ve insanları doğruyu göstermek için her şeyi yapmaya itimat gösteriyorlar. Yani doğruya ulaşmak, ruhumuzu kurtarmak, bizi iyi bilgiye ulaştırmak için bizi zorluyorlar. Çünkü gerçeğe sahiplermiş. Ben o yüzden bu tip tekil ahlak dayatmacılarını, yani kesin bilgiye sahip olduğuna inananları sevmem. Çünkü Platon'a göre işte karı koca ilişkisi doğal ve iyi ise eşcinsel ilişkiler veya evlenmeden önceki ilişkiler, keza böyle bir görüş yok. Yani Devlet ve Şölen'i okuyabilirsiniz. Orada biraz daha esnek bir aşk anlayışı var ama konu bu değil. Platon bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsa bin yıl sonra da o doğrudur. Yani devlete itaat ve vergi vermek zorunluysa mesela, Platon bin yıl sonra da bunun doğru olduğunu düşünüyor. İleride devlet <laughs> kalmazsa bile bunun doğru olduğunu düşünüyor. Bu tip dogmatik ahlak anlayışlarının yakalayamadığı şey de tam olarak bu. Değişken dünya, çok ciddi çeşitliliğe sahip insan toplumu ve hakikatin pek çok farklı yüzü olmasına rağmen Platonlar, papalar, dinler, gelenekler ve sosyalistler, <laughs> özellikle Marksist sosyalistler, donik, donuk, donik, <laughs> donuk ve kesin bilgiye sahip olduklarını düşündükleri için insanlara bu bilgiyi dayatacaklar. Kendi hakikatlerine inanmazlarsa onları zorlayacaklar ve hala taraftar olmazlarsa onların öldürülmesi veya cezaya çarptırılmasında bir yanlış görmeyecekler. Bu o kadar önemli bir şey ki Papa'nın Galilei'yi ve Brunei'yi öldürmekle tehdit etmesinde bu görüş temel rol oynuyor. Çünkü hakikate sahip olduklarına inanıyorlar. Ama sofistlerde bu durum yoktu. Sofistler gayet relativist, göreceli bir ahlak anlayışına sahipti ve gayet açık fikirli insanlardı. Diyaloglara bakarsak Gorgias, Ion, Kriton, Devlet veya harici Platon diyalogları, Ais gibi. Gayet güzel edebi metinlerdir. Ahlak konusunda konuşur, fikirleri öne sürer, iyilik, doğruluk üzerine pek çok yaklaşımda bulunur. İyinin doğrunun ne olduğunu tartışır. Ama bu henüz güzel bir adım, güzel bir başlangıç ama olayın bitişimi değil. Olayın ne zaman bittiğini ve ne zaman oturduğunu, olgunlaştığını anlamak istiyorsak Aristo Nikomanos'la Etiğe bakacağız. Çünkü gerçek ahlak Aristo ile başlıyor. Sofistler geleneğe karşı çıkıyor. Platon ve Sokrates geleneği idealarla savunmaya çalışıyor. Ama hakikat Aristo'nun gerçek anlamda akademik incelemeleriyle başlıyor. Çünkü karşı çıkmak da savunmak da bağnaz ve kör bir şekilde yapılırsa Bir anlama ve değere sahip olmaz. Asıl olan onu gerçekten tarafsız ve objektif bir şekilde incelemektir. Ve bu da Aristo ile başlayacak. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ben Deniz, Theosophos Akademi.